Çanakkale'nin Çan ilçesinde, Gelecek Partisi'nin eski il başkanı Hüseyin Yıldırım, polisin kumar oynanan bir eve yaptığı baskından kaçarken pencereden atlayıp, ayağını kırdı. Yıldırım'ın, geçen Mayıs ayında da yine kumar oynanan aynı evde polisten kaçarken pencereden atlayıp, kolunu kırdığı ileri sürülmüştü. Çan ilçesinde bir Mayıs günü saat iki otuz sıralarında Atatürk Mahallesi, İbrahim Bodur Caddesi üzerinde bir eve yapılan kumar baskınında, birinci kat penceresinden atlayarak polisten kaçmaya çalışırken kolunu kırdığı ileri sürülen Gelecek Partisi İl Başkanı Hüseyin Yıldırım, geçen günlerde Çanakkale'ye gelen Genel Başkan Ahmet Davutoğlu tarafından görevden alındı. Çan İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri, aynı eve dün akşam saat on dokuz nokta üç sıfır sıralarında bir kez daha kumar baskını yaptı. Baskında on iki kişi suçüstü yakalanırken, çok sayıda oyun kağıdı, çetele kağıdı ve borç alacakların yazılı olduğu defter ele geçirdi. Bu kez de ayağını kırdı. Baskın sırasında polisten kaçmak için birinci kat penceresinden atlayan Gelecek Partisi eski il başkanı Hüseyin Yıldırım'ın bu kez de ayağı kırıldı. Önceki baskında, kumar oynamıyordum, çay içiyordum, diyen Yıldırım'ın polise yine aynı savunmayı yaptığı öğrenildi. Kumar oynanması için yer ve imkan sağlayan bininci A, hakkında ise kumar oynamak için yer temin etmekten adli işlem başlatılırken, Hüseyin Yıldırım ile S, Ç, Ş, Ç, A, B, H, K, birinci T, birinci P, A, O, birinci H, Y, Z, G ve H, G, hakkında ise kumar oynamak ve İl Umumi Hıfzı Sıhha Kurulu kararlarına uymamaktan idari işlem uygulanacak.